Dayı Efecan'a söylüyorsun günahlar. Git oraya Efecan'a günahlarını anlatıyorsun.
Git git dayı yemi git git.
O seni affediyor ve bağışlıyor.
Çok Evet.
Yürü.
En son kulu vallahi okuyor.
Rahmetullah ve berekatü ibadullah salli. Eşhedü en la ilahe.
Bahattin Klarnetçi karakteri yasaklanır ben söyleyeyim.
İsa yap bir şeyler koçum.
<laughs>
Ne yapmam lazım?
Günahlarını söyle Efecan'a günahlarını ama tüm şeffaflığıyla.
Evet, sen de gidip şey yapsana.
Kağıt da versem aradan uzatsam çok uzun.
Hayır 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 hayır.
Nerede? Ha, var.
Sen tek tek en büyüklerini söyleyeceksin yürü.
Git git. Bir iki tane anlat, bir iki tane anlat. Bak git kafası çok güzel. Git git.
<laughs>
Evet git gerçekten.
Mahzenden bir tane dalca şarap alıp gelir misin?
Ee,
Böyle ay gitmiyor.
Nate'i de alır mısınız sıraya?
Alacağım alacağım sen.
Nate'i de alın sıraya, o da günah çıkartacak.
Bir dakika sıraya abi sıraya stok yok şu an.
Evet.
Stok yok mu? Of ya.
Abi.
Evet Bahattin Klarnetçi.
901 gelmedi.
Aa dayı sana sesleniyor dayı. Ha konuş.
Efendim
Günahlarını dinliyorum.
Hayatım sen oraya girdin mi bitmeyecek.
günahlarım.
Yedim ben zaten.
Hangisinden başlayayım?
İstediğinden başla. Seni dinliyorum Bahattin Klarnetçi.
Siz LSPD ile bir bağınız var mı? Rahip Bey.
Hayır.
Bugüne kadar çok cana kıydım. İnsanları yaraladım. Bundan dolayı çok pişmanım. Benim günahları delete diyebiliyorsanız çok iyi olur Rahip abi.
Delete.
Veri tabanından temizlendi.
Allah razı olsun.
Başka günahından bahset.
Yaklaşık bir 3 yıl önce Mirror Park'ta Manolya diye biri vardı. Yaklaşık 35 yaşlarında. Güzel göğüsleri vardı. Ondan sonra sarışın ve böyle beyaz saç arasında gidip geliyordu. Araya böyle kuaförde uğraşıyorlardı. İşte kırmızı falan da attırıyordu böyle. Mavi gözlüydü. Ondan sonra fiziği de güzeldi. Biraz göğüsleri bir 90 B falan civarı bir şeydi. Ondan sonra onunla o
Of.
Of.
taraflarda bir kafeteryada tanıştık. Hoşlaştık birbirimizden. Ondan sonra ben onun evine gittim Rahip abi.
Bakire miydi?
Yok.
Tanrı günahlarını affetsin.
Ben çıkarttım ondan günahı ama. Sonrasında hiç bilmiyordum ama Rahip abi şöyle söyleyeyim. Kocası varmış.
Kocası varmış. Ben üstümü başımı toparlayamadan sadece telefonumu ve son paket bir iki tane içinde dal olan Marlboro taş buluğumu alıp evine kaçarak koşarak kaçmıştım. Hiç bilmeyen birisinin karısını düdüklemek durumunda kaldım Rahip abi. Ondan dolayı bununla bir deletlesen.
Dinimizde bunun bir önemi yok Bahattin Klarnetçi.
Serbest mi?
Serbest.
Oo. Hristiyan'da da bu.
Evet.
Nasıl Hristiyan oluyor?
Pantolonunu yavaşça sıyır ve götünü deliğe doğru dön.
Yok. Tamam, öğrendim. Sadece merak etmiştim. Sonra böyle bir durum oldu bir de.
Dayıda da günah bitmiyor.
Yaklaşık bir 7 yıl önce bir kuyumcu soygunu vardı. Rahip abi. Kuyumcu soygununda içeride silahlı
Büyük günah. Büyük günah.
4-5 kişiydik. Altan, Efecan, Mahir, Çaçarov ve ben.
Yalan. Yalan görüyorum. Efecan yoktu.
Rahip abi, kapıda ben rehinenin boğazına bıçağı tutarken içeride kaç kişisiniz diye bir soru yöneltildi bize LSPD tarafından. Sonrasında Efecan adlı bir yeğenim Çaçarov'a bir şey olursa rehine ölür diye bir cümle kurdu. Onun da günahını affederseniz çok sevinirim. Çok da bir şey çıkmadı. Bir 200 bin dolar civarı, 300 bin dolar civarı bir para çıktı ondan da.
Affettim. Affettim. Onu da affettim.
O parayı da buz büyüsü aldık.
Orospu çocukları.
Ayrıyeten Altan'la Efecan 300 bin aldığımızı bilmiyordu Rahip Bey. Yaklaşık bir 170 bin civarı, 160 bin civarı bir şey olduğunu sanarak 170 bini 5'i böldük.
Vay annenizi sikeyim.
Geri kalan 130 bini de biz kendimiz Çaçarov'la ceplemiştik. Yaklaşık öyle bir paraydı o zamanlar. Böyle bir durum söz konusu Rahip Bey. Bunu da şey yaparsak.
Bunu affetmiyorum.
Rahip Bey, günah seçiyorsunuz.
Yanacaksın.
Ama bu günah seçmek Rahip Bey neden? Buna da ihtiyacım var. Beni affedin.
Yanacaksın Bahattin Klarnetçi. Yanacaksın.
Çocuk doyursam.
Toolbox'a.
130 bin dolar hemen bulup bir yerden o Efecan çocuğa getir Bahattin.
O zamanın 130 bin doları şu zamanın 20 bin dolarına eşit ama Rahip Bey.
Beni ilgilendirmez. Kur bizde işlemiyor Bahattin Klarnetçi.
<laughs> Kurve diye işlemiyor.
En yakın zamanda hemen ödeme yapacağım.
130 bin doları öde ve buraya gel Bahattin Klarnetçi.
Affedecek misiniz Rahip abi?
Affedeceğim. Ya da o götü bu pencereye dayamak zorunda kalacaksın Bahattin Klarnetçi.
<laughs>
Bunu benden daha iyi yapabilecek bir tane arkadaş tanıyorum. İsmi Troy, mavi saçlı. İster her yere dayayabilir o götü.
Troy bizim daimi müşterimizdir.
Anlarım.
Ogi dayı, burada cigaraya mı dönüyoruz?
Anlarım.
Duman altı olmuş.
Tanrı günahlarınızı affetsin.
Sigara dönüyoruz diye.
Çok sağ olun. Bir de bir şey soracağım. Tanıdık kontak var mı? Kalite A olur, S olur.
Ne konuda? Sigara mı?
Evet.
Hallederiz Bahattin Klarnetçi.
Ben numaramı dışarıdaki şeye bırakıyorum çocuğa.
Evet.
Şey yapalım. Para var. Parada kaynağına sıkıntı yok.
Pekala.
Bu arada adrese gönderiyor musunuz? Biz mi gelip alıyoruz?
500 dolar farklı adrese gönderiyoruz.
Okey, tamam. Şey var mı peki? Pipo? Pipo'yu da gönderirseniz şeffaf.
Var, var.
Tamamdır. İyi gün. Çıkabilir miyim Rahip abi?
Tabii buyurun.
Oh.
Dayı ne uzun sürdü ya?
Hadi tamam. Günah soruyor herif bana.
Hepsini anlattın mı?
Ne yapayım anlatmayayım?
Kolay gelsin Rahip Bey, sağ olun. Ben de çıkarttım
3-5 bir şey. Neyi çıkarttın?
Günah, o da günahlarını çıkarttı.
günahları.
Evet, tamam. Süper.
Artık günahsız bir herifim.
Aynen öyle. Hadi gidelim yenilerini işleyelim amına koyayım. Bedavaya günah bir şey yaptık.
Hadi.
<laughs>